Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi Şubat iki bin yirmi beş duygu ve düşüncelerinde sizlerle beraberiz. Dün kar yağdı, neler oldu gördünüz. Bugün öyle bir şey olmadı. <laughs> Bugün ama okullar tatil biliyorsunuz. Yarın da okullar tatil. Şiddetli kar yağışından dolayı ben bugün bütün gün kar yağışını bekledim. Öğle saatlerinde bir on dakika kar yağdı, yerde kar bile yoktu. Ondan sonra dedim ki hayret yani olmayacak herhalde. Dünkü lafa lafa yağan kardan sonra şaşırdım. Alarm verilmiş işte dün, bugün, yarın ve cumartesi gününü kapsayan, hatta yirmi dördüne kadar falan diyorlar da şiddetli yoğun kar yağışı, güneş açtı bugün. Bugün hava güneşliydi. Yani bir on dakika kar yağdı, arkasından güneş açtı. Ben dedim ki işte eskilerin lafı vardı, kar topluyor. Ne kar toplaması ya? <laughs> Güneş açtı yani. Hava soğuk olmasa güneşli bir gün, güzel bir gün diyeceksin ama hava soğuk. Ama okullar tatil. Yani İstanbul'da okullar tatil oldu. İnsanlar yine arabalarıyla çıkıp dolaşıyor, geziyor, tozuyor. Dert etmiyorlar çünkü hepsi arabalarına ve teknolojiye güveniyor. Tamam, arabalarınız dört çeker olabilir, teknoloji ilerlemiş olabilir ama karda sürüş deneyiminiz yoksa hava gazı rumbadır. Onu da dert etmiyoruz. Ben şaşırdım yani, niye okullar tatil? Hiçbir şey yok ortada. Bugün baktım, diyor ki akşam saat onda yağacak. Bakalım ne kadar yağacak? Yine on dakika yap duracak mı? Yarın kar olacakmış her taraf. Bekliyoruz. Yani benim için bir eğlencesi yok. Ama İstanbul'un su ihtiyacını falan gidermek için iyi bir şey olabilir kar yağışı. Göreceğiz yağacak mı yağmayacak mı? Yani biz de İstanbul'da oturuyoruz. İstanbul merkezdeyiz ama kar göremiyoruz. Yani İstanbul'u karlı göstermesine rağmen hava durumu. Olur böyle şeyler deyip geçiyoruz. Başka neler oluyor? O kar yağarsa, yollarda o çamurlu kar olursa inanın bana nasıl trafik kazaları olacak. Of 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 of. Maddi zarar inanılmaz boyutlara gelecek. İşte gündemimiz böyle abidik gubidik mevzular. Yok kar yağdı, okullar tatil oldu falan filan. Ekonomi ne alemde? Ekonomi ne alemde? O ekonomi. Paranın gücü ne alemde? He? Bir Amerikan doları kaç para mesela? otuz altı lira yirmi dokuz kuruş.
Ekmek kaç para? Ramazan geliyor. Hadi bakalım. Fiyatlar başladı artmaya. Nasıl geçinecek insanlar? Bunlarla ilgilenen kimse yok. Bunlardan bahseden kimse yok. Ha gayret, tam gaz devam ediyoruz. Hayat güllük gülistanlık. Ne diyor dayının teki? Her şey on numara beş yıldız diyor. Dayı diyor bunu. Açlıktan nefesi kokuyor ama her şey on numara beş yıldız diyor. E tabi açlıktan nefesi kokarken insan için her şey on numara beş yıldız olabilir. Nasıl olsa aç yani, <laughs> bir şey yiyemediği için problem yok demektir. Ne diyeceğiz biz? Kar yağdı böyle oldu. Kafayı üşüttü büyük ihtimalle ondandır. Dikkatli olmak lazım. Eskilerin bir lafı var. Ayaklarını sıcak tut, başını serin derler de bunun kadar serin tutmamak lazım. Buzlu suya sokmamak lazım. Böyle açık havada kel kafayla dolaşmamak lazım. Yoksa durum vaziyet kelek, sıyırıyor balatalar. Üşüttü, kafayı üşüttü mevzu işte buradan geliyor. Dikkatli olmak lazım. Kar yağdı böyle oldu. Kar yağdı, okullar tatil oldu. Beyaz kedi geldi. Kapının önündeki paspası pırpırtlıyor pezevenk devamlı. Çıtır çıtır ses çıkartıyor. Yok terliği fırlatıp atıyorum kapıya. Küt ediyor, kaçmıyor da ha. Kaçmıyor. Yok tırışkadan atıyor terliği <laughs> diyor. Korkutmuyor beni diyor. Ya kar yağdı böyle oldu. Paspasın ağzına sıçtı. Tiftik tiftik yaptı. <laughs> Valide de diyor ki nasıl oluyor bu? Kedi geliyor tırmıklıyor. <laughs> Kar yağdı böyle oldu. Ben de kafayı üşüttüm herhalde, bilmiyorum. Okullar tatil. Yarın da tatil. Çocuklar tatile doydular. Valide bugün bir yere gidecekti. Dedi bu havada gidilmez dedi. Her yerde kar olacak, şu olacak, bu olacak. Ben dedi gitmeyeyim dedi. Pazartesi gideyim dedi. Dedim ki atla git bak dedim, hava güneşli. Yok dedi kar topluyor dedi. Kar yağacak dedi. Öğleden sonra oldu bak dedim kar çok yağdı, yollar kapandı, sen gidemezdin, gitseydin dönemezdin dedim. Dalga geçme diyor. Ne diyeyim yani. Hava soğuk mu? Evet soğuk, serin. Yani normalden soğuk. Kışın olması gerektiği gibi. Ama yollar mollar kapalı değil. Ama okullar tatil. Eğitim önemli. Okulları tatil etmek lazım. Ben zaten hani bu espri var. Erzurumlu bir anne diyor, bizim çocuğumuz diyor şey mi, kutup ayısı mı diyor. Burada on santim kar yağmıyor, orada elli santim kar yağıyor, çocuğunu okula götürüyor. Doğru. Orada kar yağmasa haber değil, doğru. Ama İstanbul'da beş santim kar yağdığı zaman İstanbul felç oluyor. Orada elli santim karla Erzurum'a hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Alışıklar çünkü. Buradaki insan, kar görmeyen çocuk vardır burada ya. Kar görmeyen insan vardır. Nerede? İstanbul'da. İstanbul'da yaşayıp denizi görmeyen olduğuna göre <laughs> okullar tatil. Çocuklar tatil yapsın biraz, dinlensinler. Eğitim on numara beş yıldız, biraz tatile ihtiyaçları var. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız. Arrivederci. Bye bye.